Bir önceki videoda biberden bahsetmiştim. Bakın bu biber geçen seneden kalan bir biber. Yapraklarını döktü kışın. Şimdi de yeniden filizlenmeye başladı. Biberler genelde 2 sene ürün alabileceğiniz sebzeler. Şu da gördüğünüz bir yabani bitki, labada ya da kuzu kulağı yenebiliyor. Şimdi tohuma kalkmış. Koparmadım. Bunun da tohumunu alalım, bulunsun değil mi? İleride bir doğa parçasına atarak bunları çoğaltırız. Hazır elimizdeymişken bakım da yapalım. Uçları alalım. Kuru yerleri alalım. Arada azıcık daha havalandıralım. Tabii şu yoncalardan kurtulmak mümkün değil. Her yerden çıkıyorlar. Daha önce anlatmıştım herhalde. Ben bunları yeşil gübre yapıyorum. Buradan koparıp pet şişede suda bir süre bekletip sonra da onu bitkilere besin olarak kullanıyorum. Bakım yaparken bunların hepsini söküp yine besin için kullanacağım. Dediğim gibi yabani bir bitki ama sonuçta yenebiliyor bu yaprakları. Salataya koyabilirsiniz. Börek içi için kullanabilirsiniz. Ispanak gibi yemeğini yapabilirsiniz.
Kuzu kulağının değil mi?
Evet.
Yoncanın değil.
Tabii tabii. Yoncanın değil. Arkadaş yetişiyor burada. <laughs> Şu kuru dalları da alıyorum ki enerjisi boşa gitmesin biberimin. Bana bu sene de biberler versin. İnsanın kendi yetiştirdiği bir şeyi yemesi çok keyifli oluyor gerçekten. Hani öyle ne derler, kap kap toplamıyorum 3-5 tane ama benim için amaç zaten şu anda balkonda az bir yerde bu işleri yapabildiğim için tohumumu devam ettirebilmek. Yani tohumu yenileyip taze tohum sahibi olmak. O yüzden böyle bir iki kök de olsa olması güzel oluyor. İleride inşallah bütün balkonumu sadece yenebilir şeylerle dolduracağım. O zaman daha rahat olacak. Evet. İkinci yıldan biber bu şekilde oluyor. Sizler de eğer biber fidesi ekiyorsanız, diyelim bu sene ektiniz, ürünü aldınız. Sonrasında biberlerinizi sökmeyin. Seneye de ürün alacaksınız. Hoşça kalın.